Manifesto Podcast'in bu yeni bölümüyle, sanırım 6. bölüm oluyor bu. Yeniden beraberiz. 2023'ün en çok kullanılan şifreleri yayınlanmış. 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 1 2 3 4 5, 1 2 3 1 2 3 falan. Yani bu şifrelerin böyle olduğunu tahmin edebiliyor herkes tabii de. Ben nasıl şeye takıldım yani, kim yayınladı şifreleri acaba? Yani bizim şifrelerimizi büyük ihtimalle kayıt olduğumuz firmalar yayınlamış. Ama çok saçma değil mi ya? Hırsıza yol göstermek gibi değil mi bu yani? Mesela güveniyorsun, kapına bir kilit taktırıyorsun işte. Alarm taktırıyorsun kapına. Sonra alarm şirketi bir şey yayınlıyor ve diyor ki alarmı bunlar genelde pazar günleri saat 10 ile 12 arası kuruyor gibi. Hani o saatlerde ev boş, girmeyi düşünürseniz diyor. Başka ülkede yaşayamam diyenlerin çoğunun başka bir ülkede yaşama şansı yok zaten. O yüzden durumu kabullenmişler gibi. Aslında bir hani beğeni bildirgesi değil de bu bir şey gibi. Başka ülkede gerçekten yaşayamıyorum istesem de demek gibi bir şey bu. Ya ben gönüllü olarak başka ülkede yaşamak istemiyorum zaten yani. Dünyayı gezeyim, yok işte İtalya'ya gideyim, Fransa'ya gideyim. Niyeyse yok içimde yani. Bir gün karıma demiştim yani. Brezilya'ya gidelim mi demiştim. Ne yapacağız Brezilya'da dedi. Bilmiyorum dedim yani, gidenler ne yapıyorsa biz de onu yaparız. Karnavala katılırız. Ne bileyim, motosiklet çeteleri tarafından gasp ediliriz falan. Roma'ya gidelim mi peki dedim. Roma'da ne yapacağız dedi. Dedim bilmiyorum. Bilsem zaten. Bilsem niye gideyim yani? Ya derim ki Roma'da şunu yapmaya gidelim derim. Roma'da bir pizza yemeye gitmez miyiz falan. Sanırım hanımımla ikimiz de üşengeç insanlar olduğumuz için yurt dışı bize gelmiyor. Daha doğrusu biz ona gitmiyoruz oluyor. Böyle bir koltuğa moltuğa otururken canım acıyor artık. Bazen bağırdığım falan oluyor. Eskiden böyle babam, dedem meden bir yere otururken eş of falan derdi de. Derdim lan ne yapıyorsun falan. Etim durduğu yerde çürüyor. Yaşlandıkça yavaş yavaş ölüyorum yani. Zaten kim demişti bilmiyorum da hayat anneden babadan bulaşan bir hastalıktır diye. Sonu da ölümle biten tabii. Artık spor falan filan yapamıyorum yani. Önceden çok iyi bir halı saha oyuncusuydum. Haftada 3 maç falan yapardım arkadaş ortamlarına göre yani. Öyle kondisyonum iyiydi. Geçenlerde dedim ki bir spor yapayım. Çünkü gerçekten çok yoruluyorum böyle koşuşturmalarda falan. Hani dedim spor yaparsam belki kondisyonum falan yükselir. Yani bu yorucu tempoya dayanabilirim, ayak uydurabilirim. İşte gittim, spor salonu bana anlatmaya başladı böyle işte sizin dedi şuna ihtiyacınız var. İşte kondisyon bisikletinde yarım saat, onda şunu yaparız, orada bunu yaparız. Bunları yemezsiniz, bunları içmezsiniz. En son dedi ki alkol kullanıyor musunuz? Dedim ki kullanıyorum. Ya oraya kadar zaten vazgeçmiştim de başlamaktan. Dedi ki onu da kesmeniz gerekiyor. Dedim ki size hayırlı günler. Ben dedim gittiği yere kadar gitmek istiyorum.
Yakın bir arkadaşım beni kız isteme seremonisine davet etti. Ben de kıramadım bir akşam. Neyse geldik bir yere, indik. İşte sonra arkadaşımın akrabalarından bir tanesi hepimize böyle meşale çubuğu verdi böyle bildiğin. Ondan sonra birisi geldi ve dedi ki havaya kaldırın meşaleleri. İşte saçınızı çok yaklaştırmayın, onu yapmayın, bunu yapmayın ve meşaleleri yaktı. Biz böyle bayağı elimizde meşalelerle hani sanki Ku Klux Klan gibi, aslında o bir kız isteme değilmiş de siyahi bir insanı evini basıyormuşuz gibi. Kız istemeye gittik. <laughs> Elimizdeki meşalelerle kapısını çaldık. Onlar da şaşırdı tabii. Ya bu nerenin adeti a**ına koyayım, hadi davul zurnayla gelin almayı biliyoruz da. Sonra evden bir kova su geldi. Biz meşalelerimizi söndüre söndüre, tabii apartmanın içi duman oldu böyle. Indiana Jones mağaraya giriyor gibi girdik evlerine. Allah'tan ev giriş katındaydı. Öyle apartmanda çıkıp bütün apartmanı zehirleyebilirdik yani. Bu saçmalığımıza rağmen kızı bize verdiler. Şu anda çok mutlu bir evlilikleri var. Ne zaman evlerine gitsem şaka olsun diye bir tane kibrit alıp yakarak giriyorum. Bu arada gerçekten çok sevimli bir çift oldular. İkisi de güzel insanlar yani. Çocuk yakışıklı, kız bayağı güzel, sevimliler yani. Düğünleri de içkiliydi bir at yetiştirme çiftliğinde. Yani şimdi düşünüyorum da her şeyleri bir garipmiş bunların. Ben bir yerden sonra içkili düğünlerin bir tarafını hatırlamamaya başlıyorum. Onlardan bir tanesini de artık düğün biterken işte dönerken damatla gelinle herkes vedalaşırken ben de video kaydı var. Demişim ki yavrulardan bir tane istiyorum. İkiniz de çok sevimlisiniz. Yağmur ve kapalı hava sevenin bence bundan bir çıkarı vardır. Çünkü başka türlü açıklayamıyorum yani. Kışçılığı özellikle. Hadi kar neyse bir eğlencesi var. Kar topu oynuyorsun, bir şey yapıyorsun falan. Yağmurun, çamurun hiçbir eğlencesi yok. Eğer bir barajın yoksa. Yazın bana çağrıştırdığı sanki yaz herkes içinmiş gibi. Kış ama belirli bir zümre içinmiş gibi geliyor. Çünkü herkes yazın eşit abi. Ne bileyim bir tişört, bir şort, bir terlik tamam. Kış öyle değil ama yani. Kışta bariz bir eşitsizlik var. Isınma, giyinme, ne bileyim barınma. O yüzden ben kışa karşıyım. Yaz herkesi kucaklar abi. Kış iter. Kış adamına göre muamele yapar. O yüzden yazcıyım köküne kadar. Gelecekte bir gün şöyle bir şey söylenecek. Yapay zekalar vardır. Susma haykır. Çünkü yapay zekalar artık bir insan formunda içimizde gezinecek muhtemelen. İçimizde gezinecek derken tam olarak bizi s**ecekler. Bu öngörülerin hepsi gerçek olacak. Şu anda bununla ilgili 1000 tane film var. Hani babalarımıza cep telefonunu anlatsaydık muhtemelen böyle bir şey olacak diye. Onlar daha telefonu bile bilmezken ya bize derlerdi ki bir s**tir git oğlum, böyle bir şeyin olmasına imkan yok yani. Şu anda yapay zekanın bir insan formunda, bir insan zekasıyla hani işlerimizi elimizden al, yani sikindirik programlar şu anda, yani uygulamalar işlerimizi elimizden almaya başlamışken insan formunda bir yapay zekanın kalan insan gücüne dayalı işleri de elinden almayacağını mı düşünüyorsun gerçekten yani şu anda? Bunların hepsi olacak ve insanlar bundan sonra tabii artan nüfusun da etkisiyle diyecekler ki biz yedik ve artık bu yapay zekanın ortadan kaldırılması gerekiyor diyecekler. Yapay zekada durur mu? Yapıştıracak cevabı ya tutarsak. Ve tutup bizi Terminator, işte Matrix. Bunların hepsi yaşanacak yani. Bunlar artık kaçarı yok. Teknoloji bir şekilde bu hızla ilerlemeye devam ederse çok iyimser bir ihtimalle torunlarımız yapay zekayla çatışacak. Bunun bir kaçarı yok bence yani. Şimdiden insanlığın geri kalanına geçmiş olsun diyorum. Belki ne bileyim 90 yıl sonra bu podcast'i bir adam dinleyecek ve diyecek ki demişti. Alper Çelik Manifesto Podcast'te bunların hepsini demişti. O sırada bir robot bunu saklandığı çukurdan çıkaracak ve diyecek ki biz de o podcast'i dinledik. Alper Çelik'e saygıyla ve sevgiyle. Bu podcast'i bir stand-up çıkışında kaydediyorum. Jolly Joker'daydım. Jolly Joker dedim ya da. Nasıl söyleniyor bilmiyorum. Biliyorsunuz İngilizcem fucked up. Yemiş durumda. Batmış durumdayım İngilizce konusunda. Özellikle telaffuz konusunda çok büyük sıkıntı çekiyorum. Bunu bir Variyete Podcast'te anlatmıştım neden olduğunu. Şu anda anlatmayacağım. Orayı dinleyin ve geri gelin. Ben her zaman bir sınıf farkı içinde büyüdüm. Hayatımın en önemli dönemlerinde bir sınıf farkı gözetilen bir ortamdaydım. O yüzden benim bu sınıf kinim çok fazla. Çünkü sınıf farkı şöyle gözetiliyordu. Ben lojmanlarda büyüdüm, askeri lojmanlarda. Burada asker olarak rütbesi büyük askerlerin çocukları sanki diğer çocuklardan daha önemli insanlarmış gibi yaşıyorlardı. Ve büyük bir lojmandı bu. Benim büyüdüğüm lojman. 24 tane bina vardı. Her binada 12 daire vardı falan. İnanılmaz büyüktü yani. Burada işte kapıcı çocukları, hizmetçi çocukları da vardı. Benim kafam şeye basmıyordu. Ben hangi sınıftayım acaba? O aşağı sınıf diye itilen çocuklarla oynamaktan da çok büyük keyif alıyordum. Ne bileyim üst sınıftaki çocuklarla da oynamaktan keyif alıyordum. Ama üst sınıftaki çocuklar mesela alt sınıftaki çocuklarla oynamak istemiyorlardı. Sırf onlar şeydi. Ben bunları algılayamıyordum o zaman. Ya burada şey de anlaşılabiliyor. Bunu anlıyorum yani. <laughs> Ben ne kadar itiş insandım ki ama falan gibi bir şey söylemiyorum yani. Sadece algılayamıyordum. Tabii yaşım orada uzun süre oturduğum için çok ilerledikten sonra bunları algıladım ve üst sınıflardan orada nefret etmeye başladım. Benim sınıf kinimin tohumları orada ekildi. Şu anda da mesela ben bir servet düşmanı değilim aslında yani. Ne bileyim bir kayak tatiline giden bir insana sınıf kinim yüzünden düşmanlık etmiyorum. Sadece diğer hayvani cahilliğinin böyle şeylerle örtmeye çalışan insanlara sınıf kini güdüyorum. Yoksa benim zenginle bir derdim yok yani. Benim derdim alt sınıfta olup da kendini burjuva zanneden aptallarla. Şu anda da çevremizi inanılmaz bir şekilde kuşatan insanların çoğu da bunlar. İşte bu Polatlar, şu anda içeri atılanlar gibiler yani. İşte altın lüleli kahve içen andavallar yani. Benim dertlerim bunlar zaten her zaman. Benim bütün kinim bunlara. Bütün kinim bunlara demişken yani çalışanın hakkını hukukunu yiyip de kış tatili yapanlardan bilmem neden bahsetmiyorum. Yani siz anlarsınız diye düşünüyorum beni. Yoksa zenginlerin %95'i yarak kafalı olur. Hepsi de düşmanımdır. İdeolojik olarak yani.
Şu anda önümde bir görsel var. İki tane yaşlı adam var. Yaşlı adamların ikisi de ölüm döşeğinde. Bir tanesinin yüzü çok asık. Bir tanesi gülüyor. Yüzü asık olan böyle televizyon karşısında oturup film izleyen bir adam. Yüzü gülen de böyle motorla geziyor, işte paraşütle iniyor. Sevgilisiyle bir şeyler yapmış, dağa tırmanıyor falan filan. Yani muhtemelen bu şey işte. İkisi de ölüyor ama bir tanesi mutsuz ölüyor. Çünkü hiçbir şey yaşayamamış. Bütün gün televizyon karşısında oturmuş. Diğeri de dağa çıkmış, motorla gezmiş, sevgilisiyle yiyişmiş, işte paraşütle atlamış falan filan. O daha mutlu ölüyor. Hani ikisi de ölüyor işte yani. İkisi de ölüyor. Ve size şöyle söyleyeyim. Muhtemelen televizyon karşısında oturan daha yaşlı yani. En az bir 20 yılı var diğerinden. Yani çok fazla vücudunu yıpratan adam da dağda, bayırda, paraşütle, motorla gezerken o 20 yıl erken ölüyor ama daha mutlu ölüyor falan. Yani size şöyle söyleyeyim. Kendi açımdan konuşuyorum tabii. Böyle ya kafalı gibi yaşayacağıma <laughs> 90 yaşında hiçbir şey yaşamadan öleyim, bana yeter. Çünkü sen 60 yaşında ölüyorsun abi. Aramızda en az 30 sene var. Ve 30 sene senin yaptıklarını televizyondan izlerim abi. Bana gerek yok. Zaten ben paraşütle gezeceğim, kadınlarla gezeceğim, dağa tırmanacağım. Manyak manyak işler yani. Ben Netflix'imden abi hepsini izlerim zaten. Hepsinin dizisi gelir yani benim önüme. Mutsuz da ölürüm. 90 yaşında zaten mutlu insan yoktur. Ölmesem de zaten mutsuzdum ben. Anladın mı yani? Öldüğüm için mutsuz değilim. O yüzden bırak beni abi. Ben televizyonumu izleyeyim, Netflix'imi izleyeyim, ne bileyim dizimi izleyeyim. Ben böyle için için çok gerçekten çok mutluyum. Okeyim. Hiç alacak vereceğim yok benim bu dünyayla ilgili. Gülmüyor olabilirim ama okeyim. İyi bir insandım. Hoşçakalın sevdiklerim. Hoşçakalın. Bana bazen ölüm sadece kafamızdaymış gibi geliyor yani. Ölmeyi bilmesek ölmeyeceğiz gibi. Hani ilk ölen insan kimdi bilmiyorum ama ilk ölen insan ölerek diğer insanlara ölüm diye bir şeyin varlığını öğretti herhalde. Ork diye bir adamın kafasına taş düştü ilk çağlarda ve diğerleri de dedi ki aa ölüyormuşuz dediler. Ve sonra da işte bu bilgi nesillerden nesile aktarıla aktarıla bize kadar geldi. Şu anda işte yani bu bilgi bizde olmasa belki de ölmeyecektik. Issız bir yerde arabası bozulan arkadaşım birkaç kilometre yürüdükten sonra bir çayırla, çayırlığın tam ortasında da kocaman bir ağaca denk gelmiş. Bir bakmış ağacın altı ışıl ışıl, böyle bir ışıklar falan, müzik de sesi geliyor, gülme sesleri geliyor falan. Bu bayağı mutlu olmuş yani, koşarak yanlarına gitmiş, bakmış bir damat bir gelin. Issızlığın ortasında bir düğün var gibi düşünün yani. Hemen kalabalıktan esmer tane bir adam bunun yanına gelmiş. Demiş ki ne oldu birader falan, bu anlatmış. Demiş sana şu anda yardım edemeyiz ama buradaki işimiz bitince arabanın yanına gidip sıkıntını gideririz. Olur mu demiş. Sen de bizimle bu düğüne katıl falan. Adam tamam demiş işte yani. Susamış çünkü işte falan. Neyse yemeği içmeye de almış. Kalabalık grupla oyun oynuyormuş. Sohbet etmiş. Eni konu sarhoş olmuş. Çünkü bayağı içki varmış falan filan. Ve sonra artık sızmış herhalde içkiden. Sonra o Gördüğü ağacın tam altında uyanmış. Sağına bakmış, soluna bakmış ve kimse yok. Tabaklar tabaklar içinde, bardaklar bilmem neler falan. Sonra bakmış işte tabakların içerisinde tezek, bardaklarda sidik. Tüyleri diken diken olmuş. Baya ne kadar koştuysa artık o korkudan yakınlardaki köyü görmüş. Köye varana dek koşmuş işte. Neyse köye gitmiş. Köyün tam ortasında bir kahve var. Kahveye gitmiş. Şansına işte 2-3 tane ihtiyar oturuyor. Bunları anlatmış böyle. Demişler ki onlar sen bir cin düğününe denk gelmişsin. Bu korkudan alta sıçmış yani. Tabii ne yapacağını bilememiş. Neyse arkalardaki masaya çökmüş bu. Pişpirik yazboz kağıdına bir şeyler yazmış hızla. Köy muhtarı gelmiş neden sonra. Traktörle bunu almış. Aracın yanına gidelim. Sen demiş git buralardan Deniz. Bu da tamam demiş. Traktöre atlamış. Bunlar gitmiş falan filan. O gittikten sonra köylülerden biri yazdığı yazboz kağıdına bakmış. Ve yazboz kağıdına aynen şunlar yazıyormuş.
Fear of the dark. I have a phobia that someone's always there.
Bizim burada bir sokak köpeği var. O yavruladı işte. Bildiğin sokak köpeği böyle. Çomar diye tabir edilen. Sonra onun yavrularından bir tanesini birisi aldı. Ben dedi bunu besleyeceğim. Gitti sonra. Görmedik 8 ay falan. O sırada köpeğin diğer yavrularından sadece bir tanesi yanında kaldı. Diğerlerine ne oldu bilmiyorum. Böyle bildiğin yavrusu sokak köpeği gibi bir şey. Yani kendine benzedi. Sonra işte 8 ay sonra böyle yine bir tesadüf o adamı gördüm. Köpeği alan böyle. Aldık köpeği bir görseniz böyle semirmiş, tüyleri pasparlak, mükemmel gözüküyor. Ama o da sokak köpeği yani. Bakıldığı için sanırım çok güzel gözüküyor. Sevildiği için belki de bilmiyorum. Neye tekabül ediyor sevilmek hayvan ve insan vücudunda. Sonra annesinin ve işte diğer yavrunun yanına getirdiler ve aslında iki yavru birbirine ikiz yani çok benziyorlar ama bir tanesi mükemmel gözüküyor. Bir tanesi de normal işte ziyan zebil olmuş gözüküyor. O an diğer köpekle acayip empati yaptım böyle, lan coğrafya gerçekten kaderimizmiş diye. Bir mekana gittiğimde böyle karizmatik bir garsonu varsa çok tedirgin oluyorum. Önce görürsem bunu oraya oturmuyorum. Hizmet edenden daha dandirik gözükünce ortada bir sorun varmış gibi oluyor. Bir de garson yaşlı babacan olunca da olaylar selfe dönüyordu. Baba ben alırım şeklinde. Sonuçta örflerimiz, ananelerimiz var. Karizmatik garson yasaklansın. Babacan garson olsun. Ben kendi hizmetimi kendime yaparım yani. Hiç sıkıntı değil. TikTok'ta falan çok fazla zaman harcıyorum. Çünkü TikTok beni biraz uyuşturuyor gibi. TikTok'u kapatınca kafamın içerisindeki sesler konuşmaya başlıyor. Ve diyor ki ne yapacağız bu işleri falan. Bunları konuşmak istemiyorum ben. Ben TikTok'ta ula hayat diyen cüceyi izlemek istiyorum. Aklımdaki seslerden uzak durmak istiyorum. Çünkü moralimi bozuyor aklımdaki sesler. İçimizdeki insan hep kötümser ya. Hep her şeyin kötüsünü söylüyor. İyisini asla söylemiyor. İyi olacak falan filan. Onu dışından söylüyorsun kendine genelde. İyi olacak. Ama içindeki ses daha da Kötüye gidecek diyor her zaman. İçindeki sesi de gerçekçi diye seviyorsun saçma sapan. Dışındaki sesi sevmiyorsun. Beni eğiliyorsun falan filan diye. Aslında insan beyni ne kadar iyi düşünürsen, iyi istersen o kadar iyiye ulaşmak için arzuluyor. Kötüsünü düşünürsen de diyor ki zaten bu umudunu kesmiş, çabalamaktan vazgeçebilirim diye düşünüyor. O yüzden hep iyisini istemek lazım, iyisini ummak lazım. Elbet bir gün iyisi olacaktır yani. O yüzden TikTok izlemek lazım. Ya da sizin beyninizi ne uyuşturuyorsa onu yapmak lazım. İyi şeyler olacak yani. Karakola getirilen sahipsiz bebeklere niye hep acınası isimler koyuyorlar? Çocuk zaten hayatın sillesini yemiş. Yani böyle çok güzel bir isim böyle koysan aslında hayatına ondan sonra daha güzel devam edecek gibi geliyor bana. Ama böyle hep bir garip, mazlum, kader, yazık, ezik, piç kurusu. Yani böyle ağzı dolduran Alpaslan işte muhteşem, harika falan gibi bir ismi olsa. En azından ismi güzel olsa yani kaderine nazaran daha güzel olur diye düşünüyorum. Ölümlerden ölüm beğeniyor musunuz? Nasıl ölmek istersiniz yani? Donarak ölen için hemen onun ardından cehenneme gidiyorsa işler bir tık böyle bir anlık o kadar kötü olmayabilir. Hani boğularak öldün, cennete gittin, ciğerlerine mis gibi havayı doldurdun falan. Hani iyi ki öldüm dersin yani. Sizce çok gezen mi bilir yoksa çok okuyan mı bilir? Ben bu soruyu yıllardır anlamıyorum. Tabii ki çok okuyan bilir. Ben 2. Dünya Savaşı'nı nasıl gezeceğim anasını satayım? Normandiya çıkarmasının yapıldığı yeri gezdim diyelim. Ne anlayacağım bana birisi onu anlatmadan? Onunla ilgili bilgileri okumam lazım ki öğreneyim. Bence her zaman çok okuyan bilir. Evden dışarı çıkmamalıyız ve elimizden geldiğince okumalıyız. Böyle çok biliriz yani. Eğer bununla ilgili bir takıntımız varsa, bilmekle alakalı bir takıntımız varsa çok okumalıyız. İstediğin kadar gezebilirsin yani. Sultanahmet Meydanı'nda gez istediğin kadar. Ama oturup onun tarihçesini okumadan Sultanahmet Meydanı ile ilgili hiçbir bilgin olmaz. Sadece gördüğün fıskiye ve işte banklarda oturan yaşlı adamlar. Eğer siz bununla ilgili farklı düşünüyorsanız ya <laughs> sosyal medyada böyle acil kan ihtiyacı olan tweetler falan işte bir şeyler görüyorsunuz, paylaşımlar. Orada işte okurken anlıyorsun kan ihtiyacı olduğunu ve diyorsun ki Allah'ım inşallah benim kan grubum çıkmaz diyorsun. Yani senin kan grubun olsa da zaten tanımadığın birine hani çok da acil bir şey değilse, bulunabilecek bir şeyse verme niyetin de yok ama o vicdani bir an oluyor yani. İnşallah benim kan grubum çıkmaz bu diye ve bakıyorsun ki başka bir kan grubu. Hemen gönül rahatlığıyla RT'ni basıyorsun. Senden sonrakiler aynı duyguyu yaşasın diye. Ne bileyim bencilce mi bu yoksa bilmiyorum ama ben böyle kaç tanıdığa kan verdim yani şeyden görüp. Bir yandan bir insana bir faydan oluyor hissi var. Bir yandan da lan ya şimdi kan vermek de çok korktuğum da bir şey benim. O vicdani ikilemayı <laughs> dilema diyecektim, ikilema dedim. Gene iyi eğlendik ha.
Bir tane zombi filmi senaryosu yazıyorum şu anda. Zombiler insanları yemeye başlıyorlar falan filan ve virüs gittikçe yayılıyor. Sonra işte zombiler arasında bir ikilik çıkıyor ve zombiler birbirlerini yemeye başlıyor ve insan ırkı kurtuluyor. Tabii ki olaylar Türkiye'de geçtiği için zombiler arasında ikilik çıkıyor. Bu da bugünkü siyasi mesajımdı. Bir de bu ölenler niye hep kötü olarak geri geliyor ki yani? Deden öldü mesela, geri geldi bir şekilde. Neden kötü olsun ki? Yine deden olarak gelebilir. İşte Hacı Yazü'nden zaten kötü kokuyordu. Biraz çürümüş ama şimdi yine dedemizdir diye baş köşeye oturup elini kup diye öpeceksin yani. Geçenlerde bizim elektrikler kesilmişti. İşte asansör çalışmıyor, merdivenden inip çıkıyorsun. Yukarı çıkarken de bir tane yaşlı kadına denk geldim. Çok yaşlı ve yavaş yavaş çıkıyor merdivenleri, biliyorsunuz onu. Yani bana geç diyecek bir alan da yok. Merdiven dar çünkü. Böyle bekliyorum, o çıkıyor bir tane, ben çıkıyorum falan. Beni fark edince daha hızlandı birazcık. Hızlı çıkmaya başladı. Kendi çapında tabii yine yavaş çıkıyor da. Ben bunun arkasında böyle adımlarken en sonunda bir yerde böyle artık içsel neler yaşadıysa teyzem. Yeter be yeter dedi. Benim istediğim gibi çıkacağız dedi. Öldüm dedi, bittim. Allah dedim teyze ben bir şey demedim sana. Ben arkandayım yani. Acelem yok dedim. Kafana göre çıkalım. Ondan sonra çok saat çocuğum dedi. Bir saniye önceki sinirinden eser kalmadı. Biz bayağı böyle saatlerce merdiven çıktık. Ben de yorulmadım ama. Bundan sonra merdivenleri böyle çıkacağım. Yolculuk bitişinde de işte Şahin bijuteri poşetinin içerisinden bana mesela mandalina verdi. Pavlov'un köpeği gibi işte bir şekilde ödül maması gibi yani. Hoşuma gitti. Bir de bu yürüme hızını şeylerde anlamıyorum ya. Böyle korku filmlerinde yine. Depar atıyor kaçan kişi katilden. Katil küçük adımlarla böyle. İşte 35 numara ayaklı manita gibi. Pıtır pıtır yürüye yürüye gidiyor, yakalıyor. Kıtır kıtır kesiyor. Ulan adam 180'le koşuyordu. Sen bunu nasıl yakaladın böyle yürüye yürüye? Kamera çekmezken mi koşuyorsun? Bütün artistliğin kameraya mı yani? Ya da katiller her zaman kestirme biliyor diyebilir miyiz bilmiyorum yani. Evet, bugünkü bölümünde gördüğünüz gibi sonuna geldik. Kah güldük, kah düşündük, kah ne diyor bu kodumun çocuğu dedik. Neyse, bizi duyuralım, bir Ponzi sistemi kuralım istiyorum. Herkes, dinleyen herkes 3 kişiye, en az 3 kişiye yollasın bunu. Ve desin ki kardeş çalsın, dinle. Yani dinlemesen de bir yerde çalsın. Bu işi büyütelim. Bir saadet zinciri kuralım istiyorum. Oyunlar var, onları duyurayım isterseniz. İstediğinizi duyar gibiyim şu anda. 21 Kasım Salı. Aa bugün Kadıköy'deyim. 24 Kasım Beşiktaş'tayım. 29 Kasım Çarşamba Kadıköy'deyim. 30 Kasım Perşembe Beşiktaş'tayım. Gelirseniz fotoğraf falan çektiririz, muhabbet ederiz. Görüşmek üzere diyorum. İnşallah bir hafta sonra ya da 6 gün sonra. Yani bilmiyorum. Görüşürüz. Bunu bir daha oturtamadım. Saati saatine uymayan podcast bitti.